Selamlar millet, ben Mehmet. Bugün yanımda Alagavatlar ordusu var gene. Hoş geldiniz lan. Ananı
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz lan?
Abi makas kesmiyor abi.
Hayda.
Hayda.
Kesmiyor.
Enayi öldü ya. Anam. Arkadaşlar bugün gene Death, Deathrun oynuyoruz.
Bunu deyip bir saniye sonra öldü.
<laughs> Hayda.
Ben de öldüm.
Aa!
Lan doğma süresi yok. Niye herkes öldü?
Yok.
Oyun bozdu.
Bilmiyorum.
Abi server hile açtı.
Al, al işte bana verdi bir de vere vere ya. Ben direkt sen bir öl bakayım. Oha.
Ayda.
Gitme lan. Fake yedik.
Allah baga düşüyor. Aa.
Allah çarptı.
Ayda.
Ben yukarıda kaldım.
Zıpla geçer.
Yukarıda kaldım.
Zıpla geçer.
Geçmiyor.
Zıpla geçer.
Zıpla. Geçiyor geçiyor.
Geçmiyor. Geçmiyor, geçmiyor.
Geçmiyor.
Ayda.
Oğlum bunlar ölüyor zaten.
Öldüm abi.
Aha. Sonunda düştüm aşağı.
Hop pake. Allah.
Bu oğlum rap süresi niye
Ben
<laughs>
yok?
patlamaya gidiyorum. Patladınız mı?
Evet evet patladık.
Öldüler.
Yeah.
<laughs>
Aa, bunlara yine basılıyormuş lan.
Yeah.
Gidek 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 gidek.
Niye yeniden doğmuyoruz?
Sen ne diyorsun?
Abi kafanı çarptın abi.
Hayda.
Yine bana gel, yine bana verdi.
Aha.
Ama hangi kafan? Sıcı sıcı.
Hayda.
<chuckles>
Ba-
Ayda.
Bir saniye.
Hayır.
Aa.
Ayda.
Ha yeniden doğma gelmiş beyler. Tamam hadi yine iyisiniz hadi. Hadi. Hook basmadan güzelce ne yapalım çocuklar hadi.
Hadi geç.
Geçtim al.
Ben, ben daha bunny kasmadım.
<laughs>
Yapamadık,
O
Al bana
başaramadık abi.
Orası niye açıldı?
Oo abi selamünaleyküm.
bunny mi kasayım al.
Nasılsın abi?
Boran neredesin Boran? Boran gel bir bunny'ni kesiyorum ama. Gel bir.
Al.
Gel buraya. Nereye gidiyorsun?
Aa kafa.
Boran bu dayıyı tanıyor
Abi bak.
Burada bunny kasılmıyor muydu abi?
musun? Bu ne yapıyor lan?
Böyle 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 böyle.
Bora.
Ne oluyor?
<laughs>
Hayda.
Ne oluyor?
Böyle böyle.
Ne abi o ne? Evet abi.
Böyle
Chat ne diyor?
Orospu oldu.
böyle böyle.
Orospu oldu.
Oy değil.
Ne diyor bu?
Oy değil.
Aa!
Oğlum Sör'ün balis yavaş bak.
Yanarız, yanarız, ateşlerde yanarız.
Hayda.
Hızlanmıyor ki beni.
Ayda yine yendim.
Aha Boran var. Boran ip kesmiyor.
Hayda.
Boran meşale inmiyor.
Ay.
Map hızlanmıyor beyler.
Allah. Allah.
Ben yapıyorum, siz gelirsiniz.
Gel.
Tamam abi.
Yaptım beyler.
Ben patlatmadım bu arada.
Yaptım yaptım.
Ayda.
Ay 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 ay.
Ananı avradını.
Ay kim geçti oradan?
Ben geçtim.
Yanarım yanarım ateşlerde
Nerede? <laughs> Hayda.
Ateşlerde yanarız.
yanarım.
Nerede yanıyorum? Ben düştüm yandım ben.
Ayda.
Ananı.
Ünlem rev et ol.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey
Öyle bir şey var.
Oha.
yok.
Sağ kapı sol kapı.
Ya gitti bak.
Hayda.
Onur senin vereceğin taktiğe ben var ya.
<laughs>
Sağ gösterip sol girdim.
Oha.
Gitmiş yine sağa basmış. Beyler ben yapıyorum.
Ya nereye bastın o da bilmiyor ki abi.
Evet lan ben random bastım.
<laughs>
Seni yapacağın şey.
Aa, patlayamadan öldü.
Random basırız basırız.
Allah.
O eyvallah.
Ne oldu lan? Biri geçti.
A!
Hayır, hayır, hayır. Nerede lan bu?
Selamünaleyküm köylü.
Ne oluyor lan?
Sen geçtin mi diğer tarafa?
Beyler ben bitirdim mi biz çocuk?
Oo.
Allah'ım oyun.
Abi dur da biz de gelelim.
<laughs>
Hayda.
Tabii ben buraya geçebilirsem hemen geliyorum. Uçur beni.
Ölüyordum lan.
Eh tamam geçtim.
Uçur beni.
Uçurmadı beni.
Ha, bitirdim.
Gel lan buraya.
Boran'ın dikkatli olman lazım.
Ben burayı nasıl geç-
Ne oluyor lan? Aa çok hızlı.
<laughs>
Dur yavaşla dur.
Bak.
Çok korktum ya.
Aha.
Hello. Boran hala yapıyor T N T.
Hiç yürümedim ya. Yerimde durduğum an öldüm.
Allah!
<laughs>
Nerede?
Boran orada ne oldu? Neden ölmedin?
Onur sen gelsene buraya bir.
Çünkü ben bir ölümsüzüm. Allah korudu beni.
Geleyim abi.
Onur nerede bir? Şarkıyı söyle lan.
Ben buradayım.
Bu benim, bu benim. Bu
Şarkıyı söyle lan.
Yanarım, yanarım, ateşlerde yanarım.
benim.
Boran bir de sen söyle.
Abi.
Allah öldüm abi.
Eee, Delirttin lan beni.
Boran.
Söylemeye zamanı kalmadı abi.
Boran öldü çocuk. <laughs> Buğra da orada korkuyor.
Abi zamanım bitti.
Hayır. Yok öyle bir şey yok. Çok güzel ya. Burası da iyi esiyor ha.
Ya.
Bu ne işe yarıyor?
Bu mu? Götüne giriyor.
Hadi gelin
Bir
Ya.
patlatayım sizi.
Aa popom.
patlatmasana dur. Patlatma lan, patlatma.
Herkes patladı.
Abi adam intihar bombacısı gibi.
Vallahi ya. O ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? He?
<laughs>
Bana verdi.
İntihar ediyoruz.
Aslanlar geliyor aslanlar.
Abi.
Aslanlar geliyor.
<laughs>
Geçin bakayım ne var.
Ha, ne oluyor lan?
<chuckles>
Abi bak bak anlaşabiliriz.
Yaptım birisi. Ben alt taba düştüm bir an.
Ne alakası var? <laughs>
Düşmüşler zaten. Bak korna çalıyorlar ya.
İşte tabii çok belli ettin.
Ya ben niye yavaşladım ya?
Sen yanıyorsun çünkü. Hadi.
Yanarım yanarım ateşlerde yanarım.
Hayda.
Geçemiyorum aynı yere bir saat.
Allah çarp.
Uç uç artık.
Ay.
Dördü birden öldü ya lan.
Fuck you pervane gibi. Abi böyle pervane mi olur ya? Bozuk bu.
Hayda.
Uçmuyor.
Hüseyin abi ne yapıyorsun?
İyi.
İyi. Onur cevap veriyor.
Allah.
Mehmet abi diyor ki iyiymiş.
İyi sen.
Abi
Eyvallah
Bana selam
makas
eyvallah.
söyledi.
kesmiyor.
O, oklar geliyor. Yaptım. Hadi yaptım. Ne oluyor lan?
Ya.
İşte geçen yoldayım biliyor musun?
Patlayamadı.
Şşt.
Allah! Uç artık fuck you pervane.
Ben oraya yaklaşmam lazım.
Bu ne öyle?
Senden adam olmaz pervane.
Hayır. Bırak lan. Bırak gideyim. <laughs> Şerefsiz.
Kim patladı?
Boran Boran nerede?
Geçmiş biri, geçmiş biri.
Bir dakika. Ananı hayır. Ha ne uku ya?
Abi beni de al abi.
Boran nerede?
Biri bitirdi.
An
Mehmet abi, Mehmet abi beni oyaladın, oyun bitti.
Geldim abi. Uç! Fuck you.
Onur gel buraya Onur.
Abi ne Revetol.
O ne ya?
Abi beni de canlandırır mısın lütfen?
Öyle bir şey yok. Kimsenin ha- haksızlık yapamam, olmaz.
Abi lütfen.
<laughs> Haydi.
Ay
Abi kendini canlandırdın.
Öyle bir şey yok. Boran'ı öldür de ben geliyorum yapmaya.
Bitirdim abi.
Ölmedi abi.
ölme.
Boran diyorum şeyi öldür de. Geliyorum lan hızlı. Ya niye ölüyorum niye?
Nasıl ya?
Öldürdü geldi mi?
Şunda ölüyoruz mu merak ettim ya. Allah Allah Allah. Ölmüyormuşuz.
<laughs>
Bu ne işe yarıyor? Bu, bu ne işe yarıyor çözemedim.
Yaramıyor.
Bir işe yaramıyor kardeşim.
<laughs> Sosun diyor.
Abi makas kesmiyor abi.
Ayda. Öldüm. Ölmedim.
Keser keser.
Hayır hayır hayır. Tamamdır. Burada bir şey gördüm az önce. Burada kalabiliyormuş.
<laughs>
İşte yanarız yanarız.
Allah!
Ateşlerde yanarız.
Ay ya.
Yanarım ya.
Mehmet abi ne yaptı?
Map'in bir açığını buluyorum her seferinde, görüyoruz değil mi?
Allah!
Ay ya.
Her şey
Abi sen hile misin, doğru mu?
her şey her şeyin bir açığını buldum, gördünüz mü?
Yanarım yanarım ateşlerde yanarım.
Ateşlerle yanarım. Gel bakalım, gel bakalım, come on.
T
Gel
Map'in böyle
N T
bakalım Mehmet.
açığını bulma şeyi yok.
patlamadan nasıl geçtiniz peki?
Ya.
Adam kendi
Aa Mehmet abi
Öldüğüm yere bak.
intihar etti.
kalmış.
Kenarından geçecek. Bak ulan.
Oo abi hile kapat ban hilesini.
Mehmet abi.
Şerefsiz.
Neredesin? Neredesin?
Konya yolundayım, Konya. Buna mı bas bas?
Ya.
Soldan geç, soldan geç. Soldan.
Abi sağda sağda.
Random bastım vallahi bu.
Sol, sol.
Beni öldürecek.
Bak sağ dedim sağ çıktı, gördün mü?
Tamam
Yanarız
Evet şimdi Onur
görmedim duydum.
yanarız.
koşturuyor.
İşlerde yanarız. Lan lan.
Aa hasar yedi. Demek ki işe yarıyormuş.
Tut tut. Bir de gülüyor ya, bir de gülüyor ya, yaptığımı zannediyor herhalde. Yazık. Yazık.
Mehmet abi camdan bir bakıyorsun göremiyorum ki.
Hop peki.
Onur nerede?
Koş koş silah al koş. Koş silah al.
Onur'u gören var mı?
Yok.
E benim
W bana sık.
M dört verin bana, M dört verin, M dört verin bana.
amcuğunu göreceksin şimdi. Bu ne?
Bıçak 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 aç.
Aha burası neymiş bu?
Oyda.
Oy.
Nereye lan? Kaçıyor bir de.
Aa, Onur göte verdi verdi verdi.
Lan bir de beni mi geçirdi bu?
Ee,
Oyda kim oldu acaba?
Onur'un poposu güzeldi.
Yok yok.
Evet. Derir derir dererere.
Boran bekle, Ece'nin cennetin geliyor Boran.
Bir ver aşağıda başlamış.
O bele.
Sen
Hemen burayı açalım.
Hayda gelmez olaydık. Bu görüntüyü görmez olaydık.
Arkadaşlar çok belli ettiniz.
ayıp.
Şöyle yapalım.
Ananı kara göz.
Ay ya.
Şöyle yapalım.
Boran
Böyle yapalım.
Mehmet abi T N T'yi patlat, T N T'yi.
hemen güzel kardeşim, bak senin için bir tane T buradan patlattım. Gördün mü?
Ben patlattım senin
Gördün mü ama?
Eyvallah abi.
Ben ben map'in açıklarını buldum vallahi.
Eyvallah abi.
Siz ne yapıyorsanız yapın.
Ben onu ilk başta bu
Yanarım yanarım.
Yanarım ateşlerde yanarım.
Yanarım. Abi cehennemi de gör.
Tüm her şeyin açığını buldum ben.
ben onu sonra söylemedim kimseye.
Bak bunun bile açığını buldum.
Abi bekle. Tüm oha herkes bitiriyoruz. Bekle. Aa düştüm.
Her şeyin açığını buldum bak.
Abi dur bitirme iki dakika bitirme.
Neden?
Ayıp ya.
Aha kapıya takıldı aga be.
Dur.
Abi öyle bir şey mi varmış
Buran sol.
A ağlama.
ya?
Varmış demek ki. Bu ne?
Knife knife.
O beni öldürür ki burada. Onun hızı var.
Bu ne abi? A!
O çok hızlı.
Götünü deştim onu. Sakin. Sakin.
Ay ay ay.
Abi kendimi keserim.
Hayda.
Hayda.
Doğrurum kendimi, doğrurum.
Açın lan kapıyı.
Aç kapıyı gardiyan.
Yaklaşma.
Gardiyan ne alaka?
A!
Gardiyan aç kapıyı.
<chuckles>
Boran bir gelsene, bir şey göstereceğim. Ay götümü ok kırdı.
Geliyorum abi.
Boran sen bu köylüyü tanıyor musun?
Yok abi ben görmedim hayatımda.
Aa.
Oy uşağım. Ne
Laz Mehmet'i, Laz
Abi
vuran da böyle.
Mehmet.
Allah önümde öldü lan.
Abi o benim hemşerim hemşerim.
Hayda oy uşağım aman öyle vurdu. Bedduası tuttu bak.
Rev diye bir şey yok yani, ne alakası var?
S A.
Rev atmadım ki ben. Hook attım. Hayda. Anam. Bu map'i delik deşik yapan map'in gurusunu ta
Yok yok, onu dem.
Ya.
amına koyayım buradan ya. Nereden gitsek ölüyoruz amına koyayım.
<laughs>
E,
Burma buldum burma.
A!
aa, aa ama böyle olmaz. Ben ölmüşüm, rev hakkı da yok. Bir saniye Steve'e bakın, geliyorum.
Ne böyle ya?
Yanarız yanarız. Ne dandik paketten Messi mi?
T N T'lerde patlarız.
Abi Miraç köylüye yavşıyor.
Hayda ölmem.
Hayda. O benim hemşerim hayırdır?
Öldüm.
İşte geçen buradan yürüyoruz böyle, götümde böyle patlamalar oluyor. <laughs> Anlayacağım.
Nasıl yürüyoruz abi?
Bak göstereceğim şimdi.
Hoppala.
Evet abi.
Onur nasıl öldü?
Şu rev yapınca bir şey oluyor muymuş beni?
Aga be.
<chuckles>
L-
Neler oluyor öyle ya? Aa ben geçtim.
Hayda.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın?
Gelin bakalım buraya.
Geliyorum.
Geldim abi.
Basmıyorum ben de tuşlara hadi.
Bazen aşağıda başlıyoruz, bazen yukarıda.
Basmıyorum tuşları. Gelin lan, şaka yaptım.
Wow!
Gitti çocuklar. Aha iki kişiye gidiyormuş orada.
A, öldüm.
Olsun, gene doğdum.
kırk üç kilo olmayan da ne bileyim vurduruyordur işte. Nereye gidiyorsun lan sen?
Aman.
Abi bu pervane bozuk.
Nereden bildin? Önce köylüye selam vermen lazım, yoksa olmuyor. Oha oha ne oluyor? Burası ne işe yarıyor?
Selamünaleyküm.
Sen nereye gidiyorsun?
Oldu. Selamünaleyküm dedim, oldu.
Nereye gidiyor?
Ya bug'lı bu ya.
Bak, be- bak benim taktiği yapıyor bak.
Abi daha düz.
<laughs>
Benim taktiği yapıyor. Kim bu?
Ben.
Yanarım yanarım.
Orospu.
<laughs>
Evet, Onur kullananlar orospu mudur?
Ay ay.
Orospu'dur.
Evet.
İnşallah düşersin. Nereye gidiyorsun lan?
<chuckles> Ben
Tien Aa, Creeper ölüyordu az daha.
Lan nereye gidiyorsun nereye? Lan ne oluyor?
<laughs> Şurada bir bunu
Bas bas hepsine bas bas.
Hepsine bas.
yıkasam da.
Banikasta.
Bunu yıkasam da öyle.
Abi Onur'un hedefi, eee, tek zıplayışta map'i bitirmek ama Onur suya ölüyordu.
Aha Allah çarp. Aptal.
A!
<laughs> Enayi.
Aptal. Yapacağını mı sandın sen?
Canım bir kaldı, öldüm.
Abi Ne biri lan yirmi beşti canı.
Onur. Bu meşale var ya götüne girsin.
Ne oluyor lan?
Bekle abi, giriyorum bakayım. <laughs>
Abi bug'a düştüm abi.
Yanarız yanarız.
Geber.
Şuradan bir.
E'ye başım E'ye basıyormuşum pardon çok özür dilerim.
Yanarım yanarım ateşlerde yanarım.
Hayda!
Patladı T N T, koşun koşun koşun.
Yemedi.
What the fuck?
Uç! Uç! Ya yaptım.
Neyi yaptın?
altmış sekiz canım kaldı.
Boran neredesin lan?
Beyler ben bir şey söyleyeceğim de bakın.
Bir buradayım. Allah! Oraya geçilmiyormuş.
Lan sonda öldüm sizin ben var ya.
Aha birini yaktım.
Tabii.
Yanarım yanarım.
<laughs> Hayda.
Kim yanıyor?
Yapma. Oğlum ben bastı diye geçtim.
Aga be.
Miraç da söylüyor artık. Bu kornayı çalanın ben tamamına koyayım burada.
Darari darari darari
Ya.
Hayda.
darari.
Bak Creeper'la kill almam yok mu?
Boran'ın amına koyayım.
İzle.
Aldın bak geldi mi? Ananı sikeyim.
<laughs> Aldım. <laughs>
A!
Boran.
O da düştü.
Boran enayi ya. Boran ninemizi izleyelim. Body kasmış.
Ölmüyor ki abi.
Abi ben öldüm de Buğra'ymış.
Bak tek yedi iyi izle. Tek yedi hack dedi.
Bak bir şey açmayacağım, V S atalım bitir. Hadi.
Aa, o kapıların da bugünü buldum.
Kapıların mı?
Bu suda ölmesini nasıl sağlıyorduk ya?
Ee, açın lan kapıyı bağırınca açıyorlarmış. Gibi duydum. Buğra can çekişiyor.
Üf.
Bu da benim taktiği deniyor ya. Buğra geç geç.
Bak ne yazmış gel gel.
Randırırı.
Hop bir oradayım bir buradayım.
Hayda.
Hadi hadi.
Hokkabaz mısın sen? Ne bu karı gibi hareketler?
Hokkabaz gibiyim. Hokkabaz.
O kavaz gibi.
Geç bakalım. Burada ben öldüm işte var
Yanarım
Buradaki lavda öldü.
ya.
İzle lavda öldü.
yanarım ateşlerde yanarım.
Ateşlerde yanarım. Oldu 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 bassana, merak ettim ne, ne oluyor.
Hayda.
Olda basma, olda basma.
Oldu az önce girdik ya.
Oldu bas oldu.
Buğra ne yapıyor? C T R L'den çıkmıyor Buğra.
Abi gel bir ve bir.
Buğra eli A P gidiyor. Eli A P gidiyor.
Buğra hadi video uzuyor oğlum.
Hadi.
Bekleme yapma kardeşim. Bekleme yapma.
Yanarım.
Yan lan.
Gel hele gel gel gel.
Buğra. Buğra. Oy ne güzel vurdu lan.
Allah ne oluyor? Bak bak ne yazmış, gel gel.
Buğra hadi yaparsın.
Nereye gidiyor?
Gezmeye gitti o.
Bura üç yüz altmış yok gibi.
Buğra az önce çok güzel vurdun ha.
üç yüz altmış no scope at bir bakayım.
Vallahi az önce çok güzel. Buğra bir bıçağı sok şunun götüne ya.
Hop diye reklam patlattım abi.
Ya ayıp.
Buğra bırak oyunu ya.
Haydi.
Sen oynama ya. Sen oynama ya.
Hayda.
on kere bıçaklardı bu arada.
Abi birileri hile açmış.
Ayda kim o, hangi şerefsiz?
Bilmiyorum abi. Sen hile açmıştın abi az
Banlayın.
Sen mi?
önce.
Ben mi? Seni öldürürüm çünkü.
Hayır sen demedin. Hayır.
Şerefsiz dedi.
Hayır. <chuckles> Hayır.
Yanarım. Ananın amında yanarım.
Hayda.
Sana demedim Buğra.
A!
Ya o nasıl bir uçuştu abi?
Yanarım yanarım.
Beyler aslında ben bir blue'um.
Ateşlerde yanarım.
İşte geçen bir yirmi K.
Bak şimdi burada bunny'mizi kasıyoruz hemencecik.
Ne gerek var? Aa!
Bak şimdi nasıl uçuyorum.
Ne gerek var ya?
Mehmet abi. Yanıyorum galiba.
Ne gerek var ya?
Uç!
Yanıyoruz kardeşim.
Bakın uçuyorum.
Fuck you pervane.
Pervanede uçuyorlar. Kardeşim el ver el.
Uçuyor yıldızlara.
Ver elini.
Iı, ıkınıyorum.
Aha götünden bir şey geliyor. Aha sıçıyor. Geldi vallahi.
Koku buraya kadar geldi be.
Ananı.
Abi uçuyorsun abi.
Ya.
Ya bu da bu da beni mi öldürttün amına koyayım?
Geç geç, bastı bastı.
<laughs> Oradan düşecek şimdi.
Nerede?
Bastı bastı geç.
Bastı seni kandırıyor oğlum.
Yanarım
<laughs>
Hayda.
yanarım. Ateşlerde yanarım.
Biri sol, biri sol.
Evet, biri sol biri sol.
Hayda.
Soldan gir, soldan.
La hadi geç la.
Güven bana bak, soldan. Kesinlikle sağdan değil, soldan.
Bence de sağdan değil.
Yaparsın hadi. Güven bana.
Sağdan değil, sağdan değil.
Soldan giriyorum.
Güven bana.
Salla, sağdan değil, sağdan değil kesinlikle.
Bakalım.
Kesinlikle değil sağdan bak.
Salak sana info veriyor. Sağdan değil kesinlikle dedik sana değil mi?
E, sağdan değil dediniz abi.
Soldan.
Sağ, sağda
Sağdan değil diyorsunuz.
Ya sus çocuk salak sus.
deseydiniz girerdi adam.
Çocuk anlamadı. Çocuğun beyni yokmuş, biz ne yapalım?
Abi makas geçmiyor abi.
Biz arkaya doğru gitti, kimdi o?
Bendim abi.
Yapacağım diye arkaya doğru yapmaya çalıştı. İşte geçen de böyle yapıyorduk kardeşim.
Mehmet abi sen de hile var
Abi ölürsün gidelim.
Biri patlasın.
abi.
Biri patlasın.
Yo, patlamasın kimse.
Bir şey deneyeceğim.
Uç! Uç! Uç!
Aa burada yapılmıyormuş.
Ne oluyor?
Kimse uçamıyor.
Ben uçtum.
Uçmak mı lazım?
Ya.
Burada orada bir şey yok. Niye deniyorsun?
Aa, var var cidden var. Mehmet abi.
Uç hadi. Ya ama fuck you ya.
Kanka sen uçmayı bilmiyorsun. Bak ben ne güzel uçuyorum.
Abi dilenci değilim, bir ev alayım abi.
<laughs> Abi
Acaba ben neredeyim?
Harbiden orada bekleyecek misin ya?
dilenci değilim abi. Bir ev var mı be?
Acaba ben neredeyim Onur?
Ben Mehmet abi senin geçtiğini biliyorum.
Abi yanlış anlama,
Öldüm.
Çaldım.
dilenci değilim ama. Bir popona.
<laughs> Hayda, chat ne diyor?
Solda. Bak şimdi zınk geliyor.
Uy, Onur hile kapat, Onur abi valek.
Aa!
At. Abi uçuyor abi uçuyor. Çok hızlı.
Bak bak ne yazmış, gel gel.
Onur yok mu bıçak atman? Bak o kadar hızlısın bıçak at. Ayıp
Abi
Onur'un orospu olduğu
vallahi.
Onur'a da ölen ne bileyim yani.
doğrudur arkadaşlar. Her şeyi doğruluyorum.
Mehmet abi bıçaklamak yasak.
<laughs> Hayda. Aha aşağı doğru.
Yakın meşaleleri yakın.
<laughs> Ne diyordu?
<laughs> Patlatın meşaleleri.
Aa arkaya düşüyordum.
Ben geliyorum. Celladınız geliyor.
Ne oldu lan? He.
Çocuğun beyni yandı.
Biri geçti mi?
Evet.
Geçmedi, ne alakası var ya?
E, al abi ne yaptın abi sen?
Ne olacak kardeşim, bir an hızlandık işte.
Ya.
Nasip de varsa. Bir anlık hızlandık.
Hayda.
Abi niye ölmüyorsun? Hile misin sen?
Evet.
Dur bayağı kimse yokken geçeyim.
Abi gel A W P versus.
<laughs> Hayda. Çocuklar alıştı artık.
<laughs>
Abi gel bıçlayayım seni.
Bıç mı? Sıçtın sen. Gel lan buraya.
Yo.
Orospu.
Kule Abi yapma abi, atmış hizmetin denize.
Orospu.
Yaklaşma abi, kendimi keserim.
Kes lan kendini amına koyayım derisi.
Nasıl keseceğim abi?
Baran kendini jilet.
Götüne soktu.
Deli, evin başımıza yıktın deli.
Var.
<laughs> Bir dakika video. <laughs>
<chuckles> <laughs>
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı. İkisi de aynı şey, beğenmeyle like.
Unutmayın.
<laughs> Bu kadar nasip de varsa.
Like atmayan
<laughs> Yanım yanarım.
Orospudur. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Like ve abone olmayı unutmayın.
Allah!
Hadi görüşürüz.